6 yıldır okul müdürü olarak görevimin başındayım. Pandemi sürecinde öğrencilerimiz sürekli okulda bulunduklarını varsayarak çok fazla pandemiden etkilenmedik. Ama pandemi malum eğitimde bizleri de etkilediği gibi öğrencilerimizi de etkiledi. Biz 2021-2022 eğitim öğretim yılına geçen hafta itibariyle tüm sınıflarımızı temizleyerek, dezenfekte ederek, kapılarımızı silerek, akıllı tahtalarımızı silerek, tuvaletlerimizi, WC'lerimizi çamaşır suyuyla yıkayarak Temizliğimizi bitirdik. Ayrıyeten yarınki heyecanı yaşıyoruz. Yarın öğrencilerimiz gelecek. Kitapları sıralarının üzerinde hazır olarak kendilerini bekliyor. Her öğrencimize maske ve dezenfekte, koridorumuzda 6 tane dezenfektan vardır. Ayrıca öğretmenlerimize, aşı olmayan öğretmenlere PCR testini haftada 2 gün isteyeceğim. Bakanlıkların direktifleri doğrultusunda pazartesi ve perşembe bu şekilde velilerimizi okula almayacağız. Okulumuza servis ihtiyacı yoktur. Öğrencilerimiz kendi ayaklarıyla yürüyerek gelmektedirler. Okulumuzda sürekli hemen hemen okulum benim nasıl ise evimde aynı işidir. Okulumu çok seviyorum ve güzelleştirmek için bütün çabaları sarf ediyorum. Okulumda çiçekler olsun, hayvanat bahçesi olsun, bilişim sınıfı olsun, Montessori sınıfı olsun, zeki oyunları sınıfı olsun, modern ana sınıfımız olsun, aşağıda çok amaçlı fen laboratuvarımız olsun, sosyal bilgiler sınıfımız olsun, kütüphanemiz olsun, ayrıyeten çok amaçlı konferans salonumuz olsun, mevcut olarak eğitim öğretimi eksiksiz olarak öğrencilerimizi bekliyoruz. Bugün yine çok duygu yüklüyüm çünkü neden? Yarın biliyorsunuz 31 Ağustos itibariyle öğrencilerimizin 1. sınıf, 5. sınıf ve anaokulu öğrencilerimiz öğretmenleriyle buluşacaklar. Bu süreçte 175 öğrencimiz var. 175 öğrencimiz için 6 tane koridorumuzda dezenfektanımız, her öğrencimize yetecek kadar maskemiz bulunmaktadır. Öğrencilerimize buluşacağımız için bugün de yine tatil olmasına rağmen okulu bir evim olarak düşündüğüm için çocuklarımızın yarın eksiksiz olarak sıralarının üstünde kitaplarını bugünden dizayn ettim. Bugünden ayarladım. Okulun son temizlik düzenine baktım. Eksiklerimizi giderdik. Çok duygulu bir şekilde yarınki heyecanım içime sığmıyor. Öğrencilerimize buluşacağım. Kısa bir ara, 2 aylık bir aradan sonra yine öğrencilerimize buluşmamız bizi mutlu edecek. Başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum.